Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni Arapça filmimizin geçen dersimizden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine baştan hatırlamak için baştan oynatacağım videoyu. Ondan sonrasında devam edeceğiz.
Omar ve Hana. دعاء ما قبل النوم.
سبحان الله، السماء جميلة الليلة.
الحمد لله.
هي، أتشعرين بالنعاس يا هنا؟ أها، لنتلو دعاء خاصا. حان وقت النوم، لكن أولا
لنتلو الدعاء.
اللهم بارك حولنا
واحفظنا دوما. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على محمد.
ونقول باسمك اللهم أحيا وأموت، بسم الله وحده أحيا وأموت.
اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على محمد. ونقول باسمك اللهم أحيا وأموت، بسم الله وحده أحيا وأموت.
ونقول باسمك اللهم أحيا وأموت، بسم الله وحده أحيا وأموت.
Esas konumuza gelelim şimdi. Geçen hafta ne yapmıştık? Şeye kadar gelmiştik. Dua okuyalım demişti. Şimdi duaya başlayacağız. Şuradan hane vaktül diyor. Oradan başlayalım.
وقت النوم.
Şunu aşağıya atamadık.
لكن أولا
لنتلو الدعاء.
اللهم بارك
نتلو الدعاء.
وقت النوم. لنتلو دعاء خاصا.
Evet. Şu şey engel oluyor biraz ama yapacak bir şey yok.
Ne diyor? Hane vaktun nevmi. Hane ve ene. Bunların her ikisi de geldi demek. Hane ve ene. Ama vakit için kullanılıyor sadece. Vakti geldi manasını. O yüzden faili hep vaktu olur genellikle ya da bu manaya gelen. Hane vaktul yani c vaktul denmez. Hane vaktun nevmi. Uyku vakti geldi. Uyku zamanı geldi. Lakin evvelen, fakat öncelikle evvela ne yapalım?
حان وقت النوم لكن أولا لنتلو الدعاء. اللهم بارك حول.
Ne dedi? Linetlüvet dua. İlk önce ne yapalım? Duayı okuyalım dedi. Dua nedir? Şimdi duaya başlıyor.
اللهم بارك حولنا واحفظنا دوما.
Allahümme barik lene, Allahümme barik havlene idi birinci cümle. Barik ne demek? Mübarek kıl, bereketli kıl. Havlene. Bu çok kullanacağız. Modern Arapçada çok kullanılır. Havle etrafında, çevresinde demek. Mesela havlel maide sofranın etrafında. Havlet tavle masanın etrafında gibi. Havlel Kabe, Kabe'nin etrafında, çevresinde yani etrafında manasına. Hemen yakında bitişinde manası. Tabii etrafında derken yakınlarında manası, uzağında, uzağa kastedilmez. Allahümme ey Allah'ım barik, mübarek kıl, bereketli kıl havlene etrafımızı. Sonra ne diyor?
اللهم بارك حولنا واحفظنا دوما.
Devmenle daimen aynı şey. Vahfazne bizi koru. Hafize yahfazu hem korumak hem ezberlemek manası var. Zaten ezberlemekte korumak var. Kur'an'ı koruyabilmek için ezberliyoruz. Bir şiiri koruyabilmek için ezber yoluyla koruyoruz. Dolayısıyla bizi koru. Vahfazne ve bizi koru. Devmen, devmen, daimen aynı şey. Daima, her zaman, daima manasına.
اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم على محمد.
Burada salavat var biliyorsunuz. Allahümme salli, Allah'ım salat et. Ve sellim ve selam et. Selam et. Hem salat hem de selam et. Ala Muhammed, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Bu şeyi biliyoruz zaten salavatı. Ondan sonrasını devam ediyoruz.
ونقول باسمك اللهم أحيا وأموت.
Evet, burada ne diyoruz? Bu duayı burada işte getiriyor esas. Bismikallahümme ahya ve emut. Daha önce de söylemiştim. Bunun 4 tane ben şeysinin versiyonunu gördüm bu duanın, hadisin. Hepsi de sahih. Ancak İmam Nevevi'nin ezkarında bu kısmı, yani burada olduğu gibi Bismikallahümme ahya ve umut kısmı. Allah'ım senin adınla ben yaşarım ve ölürüm. Yani önce ölürüm gelenler var. Ömütu ve ahya da var. Bu daha çok makbul olan bu olduğunu söylemiştik. Kitaptan bugün tekrar bakıp teyit ettik. Şeyden de paylaştık.
Dua kısmında paylaştık. Bu paylaştığım yer İmam Nevevi'nin kitabından, Ezkar kitabından. Bismike Allahümme ne dedik? Allah'ım senin adınla yaşarım ve ölürüm.
Bismillahi vahdehu ahya ve amut.
Bismillahi vahdehu, vahdehu yalnızca demek. Yalnızca Allah'ın adına. Ahya ve emut. Ben yaşarım ve ölürüm.
Allahümme salli ala Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala Muhammed. Ve nekulu bismike
Ve nekulu ve deriz. Bismike Allahümme, yine tekrarlayacak duayı.
Allahümme ahya ve emut. Bismillahi vahdehu ahya ve emut.
ونقول باسمك اللهم أحيا وأموت. بسم الله وحده أحيا وأموت.
Evet, şeyin sonunda da videonun sonunda da hadisi koymuşlar. Buhari'de geçen hadisi. Rakamı da vermişler 817 diye. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gaminen en yekûle, sıklıkla derdi. İzâ ahâze melcahu, yatağını aldığında, yatağına geçtiğinde, minel geceleyin, vaza'a yedehul yumna, sağ elini koyardı, tahte hattihi, yanağının altına şöyle. Sümme yekûle, sonra derdi Allahümme bismike, burada Allahümme bismike demiş. Ahya ve bismike emut. O diğer bir şeysi bu. Versiyonu. Yani Buhari'de birkaç tane versiyonu da var Buhari'nin içinde. Biz dediğimiz gibi karıştırmamak için İmam Nevevi'ni alıp Bismike Allahümme ahya ve emut diye okuyoruz. Diğer okuyanlar eğer hadisten kaynağından bizzat ezberlemişlerse farklı olması hiçbir şekilde sıkıntı oluşturmaz. Evet, bu dersimiz de böylelikle bitmiş oldu. Bu duayı ezberlemeyi unutmuyoruz. Bismike Allahümme ahya ve emut diyoruz yatarken.